Sabahları uyandığımızda ilk yaptığımız alışkanlıklar, hayat kalitemizin nasıl olduğuna da işaret ediyor. Uzmanlar, sağlıklı ve mutlu bir gün geçirmek için uyanır uyanmaz ılık su içmeyi alışkanlık edinmemizi tavsiye ediyor. Sabahları uyanır uyanmaz, ılık su tüketmek sindirim sistemini destekleyen ve sindirim sistemi üzerinde önemli olumlu etkiler sağlıyor. Ilık su içmek bağırsakların sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olurken kabızlık probleminin de ortadan kaldırıyor. Vücutta biriken toksinlerin kısa sürede dışarı atılmasına yardımcı olan ılık su, vücudun sağlıklı ve dinamik bir şekilde çalışmasına katkı sağlıyor. Aynı zamanda böbrek ve idrar yolunun sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olan ılık su, cildin parlak bir görünümde olmasına da yardımcı oluyor. Sabahları güne ılık su ile başlamak, metabolizmanın çok daha hızlı bir şekilde çalışmasına yardımcı olurken kilo verme sürecine ayrıca katkı sağlayabilir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olan ılık su tüketimi, hastalıklara karşı da kişiyi koruma altına alır.